Yakışmış bu arada. Flamingolar.
<laughs> Ha, flamingo mu bunlar bana ördek gibi. Zerrenin estetiği işte o aldı da gelirken. Düşündüğüm kadar büyük bir felaket olmadı ziyaretimiz.
Yok canım. Niye olsun? Neden geldin? Burada olman kesinlikle tesadüf değil çünkü.
Evet değil. Tıpkı senin pavyona gelişin gibi. Aslında tam sana söylemek üzereydim. Hatırladın mı o gece? Tam Nehir konusunu açmıştım ki Engizisyon üyeleri baskın yaptı. Cümlem de yarım kaldı.
Evet, hatırlıyorum. Neydi peki? Cümlenin devamı?
Cümlenin devamı şöyleydi. Nehir. Nehir benim kızım.
Ne? Nehir. Nehir senin kızın mı?
Hı hı.
Yani sen o zaman düğün için mi geldin?
Evet. Ama katılamayacağım.
Neden?
Çünkü davetli değilim. Yani tam olarak niçin geldiğimi ben de bilmiyorum.
Adem Bey. Ah, Azem Bey.
Buyurun.
Tavla sever misiniz?
Ne?
Tavla diyorum, tavla. Sever misiniz?
Ha, bazen.
Buyurun.
Ha olur, sağ olun, tamam.